Kışın hamsi tüketilir, çupra tüketilir.
Bu mevsimde palamut yenir. Palamut da zaten hamsi yediğine göre hamsi de kışın yağlanır. Şimdi hamsi yenmez.
Her balık kendi mevsiminde tüketilir. Mesela şimdi palamut çıktı. Bundan sonra istavrit gelecek. Ondan sonra hamsi gelecek.
Balığı çok seviyorum ama hangi mevsimde tüketilmesi gerektiği hakkında hiçbir bilgim yok.
Ya ben onu pek bilmem de balığa bayılırım arkadaş.
Balığı geldiği zaman tüketiyoruz. Ama en sevdiğimiz balık hamsi diyebilirim.
Balık kışın yenir bizim bildiğimiz yani. En çok hamsi, palamut, uskumru bunlar gidiyor yani. Kışın gidiyor. Ya sıcakta olmuyor.
Kış mevsiminde hamsi ağırlıklı olmak üzere biz öyle tüketiyoruz.
Tüketiyorum ama bilinçli olarak değil yani. Ne gelirse onu alıp yiyoruz. Sevdiğim çupra.
Eylül ayı, Ekim ayı, palamut ayıdır özellikle. Gemlik Bandırma tarafından güzel hamsiler geliyor. İstavrit güzel geliyor, mezgit geliyor. Eylül, Ekim'den sonra artık diğer çeşitler başlar. Mercan, torik. Yaz aylarında 4 çeşit çiftlik balığı var. Çupra, levrek, somon, alabalık. Bunlar senenin 365 günü full bulunan balıklar.
Karadeniz balığı iyi olur diyorlar.
Karadeniz tarafında Trabzon, Artvin, Rize.
Herhalde deniz kenarı olan yerlerde yenir. Ege tarafında, İzmir tarafında. Ankara'ya dışarıdan geliyor.
Ankara'da yenir. Trabzon'dan gelir, Karadeniz'den gelir, İstanbul'dan gelir. İlk gelen balık buraya gelir. Dolayısıyla biz de taze taze tüketmiş oluruz.
Eminönü'nde yenilir çünkü <laughs> Eminönü bayağı meşhur olduğu için.
Karadeniz'de olur, oraya gidemiyorsan.
Yani Eminönü'nde daha taze balıklar çıkıyor ve ben Eminönü'ndeki balıklara bayılıyorum.
<laughs> Karadeniz tarafı tüketiyordur. Ankara. Yani oradan ilk önce Ankara'ya geliyormuş diyorlar yani. Öyle duydum da.
Muhtemelen Doğu Karadeniz bölgesinde diye düşünürüm.
Ankara'da diye duyuyoruz. Tam bir bilgi veremeyeceğim.
En taze balık Ankara. Samsunlu, Rizeli, Antalyalı daha uykudayken taze balık Ankara'ya geliyor. 4 saatte, 5 saatte. Şimdiki ulaşımlar daha kolay, daha rahat, daha güzel muhafaza ediliyor. Daha Ankaralı bile uyanmadan balık Ankara'ya geliyor diyorum yani.